Buda milattan önce 500'lerde Hindistan'da dünyaya gelmiş bir prens. Buda'nın çocukluğu ve gençliği sadece sarayda geçiyor. Çünkü babası onun saraydan çıkmasını istemiyor, halka karışmasını istemiyor, hayatı görmesini istemiyor. Çünkü oğlunun üzülmesini istemiyor. O yüzden Buda çocukluğunu ve gençliğini sadece sarayda geçiriyor. Dışarıya çıkmadan, dışarıyı görmeden, hayatı görmeden, bilmeden ama çok merak ediyor. Hayatı <clears throat> görmek, bilmek, tanımak istiyor. Dışarı çıkmak istiyor. Çok ısrar ediyor babasına. Babası en sonunda kabul ediyor. Oğlunun ısrarlarına dayanamıyor ve arabacıyla birlikte Buda Hindistan sokaklarında bir gezintiye çıkıyor. Karşılarına çok yaşlı birisi çıkıyor. Artık böyle yaşlılıktan iki büklüm olmuş. Zar zor yürüyor. Arabacıya soruyor Buda. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Bu nedir diyor. Arabacı bu yaşlılıktır diyor. Buda soruyor bu herkese mi olur? Arabacı da evet diyor, bu herkese olabilecek bir şeydir. Sonra biraz daha gidiyorlar. Çok yoksul birini görüyor. Buda şaşırıyor. İlk defa böyle bir şey görüyor. Arabacıya soruyor bu nedir diyor. Arabacı bu yoksulluktur diyor. Peki diyor bu da mı herkesin başına gelebilir? Bu herkes için olabilecek bir şey mi? Evet diyor arabacı. Herkese olabilecek bir şey. Biraz daha gidiyorlar. Çok hasta birini görüyorlar. İlk defa görüyor yine bu da böyle bir şeyi. Bu nedir diye soruyor arabacıya. Hastalıktır diyor. Bu herkese olabilecek bir şey mi diyor. Bu da yine şaşırıyor. Evet diyor arabacı. Bu da herkesin başına gelebilecek bir şeydir diyor. Sonra bir cenaze arabası geçiyor önlerinden. Bu da yine soruyor. Bu nedir diyor. Arabacı işte bu da ölümdür diyor. Bu da yine aynı soruyu soruyor. Bu da mı herkesin başına gelebilecek bir şey? Evet diyor arabacı. Saraya dönüyorlar. Bu da çok etkileniyor gördüklerinden, düşünüyor. Bütün bu yeryüzündeki hastalığın, yoksulluğun, acının kaynağını düşünüyor. Neden bunların olduğunu düşünüyor. Bunları bulmak istiyor. Neden var olduğunu anlamaya çalışıyor. Kim olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve saraydan ayrılmaya karar veriyor. Çünkü Buda bu mesajları boşuna görmediğini düşünüyor. Ve bu gördüğü manzaraların altındaki derin mesajı anlamaya çalışıyor. Yani bunları neden gördüm? Bunların bana öğretmek istediği ne? Bunu merak ediyor ve bu yüzden saraydan ayrılmaya karar veriyor. Yine babasını çok zor ikna ediyor ve tek başına saraydan ayrılıyor. Tabii bu da bu saraydan ayrılırken insanlığa da çok derin bir mesaj bırakıyor aslında. Yani bu da sarayı bırakıyor, sahip olduğu her şeyi bırakıyor, bütün ününü, şöhretini, malını, mülkünü, hazinelerini, yani prensliğini.
Ailesini bırakıp, her şeyi bırakıp gidiyor. Bu soruların cevabını bulmak için sahip olduğu şeyleri bırakıyor. Yani burada Buda'nın hayat hikayesinin verdiği büyük mesajlardan biri de bu. Tabii ki yani bu herkes bir yere gitsin, herkes ailesini bıraksın, olanaklarını bıraksın değil buradaki mesaj. Buradaki mesaj bırakmanın, bu tutkuyla bağlı, bağımlı olduğumuz şeyleri bırakabilmek aslında. Neye dengesinden fazla değer veriyorsak, hayatımızın merkezine oturtuyorsak, onu aslında azaltmamız, dengeye getirmemiz, bırakmamız, yani bu şekilde bağımlı olmayı bırakmamız gerektiğini söyleyen mesajlar. Buda'nın hayat hikayesindeki verdiği mesajlardan biri. İşte bir diğeri de gördüğü şeylerin kendisine bir mesaj olduğunu anlama güdüsü. Çok fazla mesaj barındırıyor Buda'nın hayatı ve devam ediyor mesajlara da. Çünkü ayrılıyor saraydan. Ve bu da tek başına, kimsesiz, yalnız ve hiçbir şeysiz bu Hindistan'daki gerçeği arama yolculuğunda bazı gruplarla karşılaşıyor. Bazı gruplara dahil oluyor. İnanç sistemleriyle tanışıyor. Oradaki bilgilerden faydalanıyor, öğreniyor. Ama sonra buradaki bazı inanç şekilleri veya uygulamalar onun kafasına yatmıyor. Ona ters gelen şeyler olabiliyor ve bunlardan da ayrılıyor ve tek başına devam etmeye karar veriyor. Daha sonra bu da bir ağacın altına oturuyor ve diyor ki ben aydınlanmadan, aradığım gerçeği bulmadan bu ağacın altından kalkmayacağım diyor. Ve 29 gün olduğu söyleniyor, belki başka bir zamandır. Bu da birdenbire tek başına o ağacın altında otururken gerçeği buluyor. Ne buluyor burada? Ne bulabilir? Tabii ki kendiyle karşılaşıyor, kendini biliyor. Yani yeryüzünde nereye giderseniz farklı bir şey bulamaz çünkü gerçek bir tane. Bu da kendiyle karşılaşıyor. Ne olmadığını fark ediyor. Yani nefis olmadığını anlıyor. Aydınlanmasını yaşıyor. Kendini tanıyor, kendini biliyor. Gerçek denen şey budur. Buda'nın yaşadığı aydınlanma da budur. Konfüçyüs'ünki de budur. Peygamberlerin söylediği de budur. Kendini bil diyen. İşte Kur'an'daki nefisten arın ayetleri de budur. İşte, felsefe tarihine gidin. Sokrates'in, Platon'un, Aristo'nun evet farklılık gösterse de yolları kimi görünen de bulur, kimi görünmeyen de. Dolayısıyla farklı bir şey bulamayız. Eğer bahsettiğimiz arayış ve uyanış yolculuğuysa herkes aynı gerçeği bulur. Zirvede karşılaştığımız daima aynı şeydir. Kendimiz, Rabbimiz. Bu da hayatını bu yaşamış olduğu aydınlanmayı, bulduğu gerçeği daha fazla insanın yaşamasına adıyor. İnsanlar yetiştiriyor, öğrenciler yetiştiriyor ve onları dünyanın dört bir yanına gönderiyor hayatı boyunca. Hepsi aydınlanmayı öğretiyorlar.